Bir milliyetçi aday gösterse Zafer Partisi. Şimdi ben isim vermeyeyim. Bazı isimler aklıma geliyor. Eski Ülkü Ocakları başkanlarından olabilir, milliyetçi kökende camiada sevilen bilinen bir isim olabilir. Oradan belediye başkanı adayı gösterdi.
Gizem Hanım, Gizem Hanım, Gizem Hanım, özür dilerim.
Zafer Partisi şansı yüksek olmaz mı?
Şimdi bakın şöyle diyeyim. Zafer Partisi Üsküdar'dan beni aday gösterdi diyelim.
Hmm.
Bugün ben evet mesela diyoruz.
Hadi diyelim. <laughs> Evet.
Sıfır çekersin.
Bugün Üsküdar'da beraber işte yerel seçimleri konuştuğumuz, benden sonra ocak başkanlığı yapan arkadaşımız, adını vereyim İsfendiyar Ekşi, bana oy vermez.
Vermez biliyorum. Ben de vermem.
Esenyurt'ta gösterdi size aday.
Esenyurt'ta da vermez. Yani vermez, öyle değil yani.
Yani Ankara'da Servet Avcı'nın ismi telaffuz edildi.
Yine vermezler.
Evet.
Olabilir.
Yine
Zafer.
Hı hı, hı hı.
vermezler yani. Bu yerel seçimlerde kazanma iddiası önemli.
Vatandaşlık alanları da bu arada unutmayalım. Yani biliyorsunuz genel seçimlerde kaderimizi 2 milyon küsur oy yabancı seçmenin kullandığı gerçeği de var.
Şimdi bakın geçen hafta bir başlığımız vardı bizim.
Vardı, evet.
Orada ben söz hakkı herhalde almadım veya kaynadı söz. Mesela yabancılardan vatandaşlık alan değil. Şimdi mesela AK Parti Kadıköy'de iddialı değil, Beşiktaş'ta iddialı değil, Bakırköy'de iddialı değil. İddialı olmadığı ilçeler var ya, oradan iddialı oldukları, kaybetme riski olan ilçelere şu anda üye kaydırma, yani seçmen kaydırma faaliyeti yapıyorlar.
Çok önemli seçmen kaydırma.
Mesela Üsküdar Belediye Başkanı, buradan söylüyorum, Hilmi Türkmen, benim yaşadığım çevrede Üsküdar'da onlarca kişiye sen 100 tane getireceksin, sen 5 tane getireceksin, sen 10 tane getireceksin.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani işte mesela Kadıköy'den 5000 seçmen kaydıracaksınız. Beşiktaş'tan 5000 seçmen.
Çok çok önemli bir iddia bu. Ya tabii cevap hakkı da doğuyor.
Bu iddia, bu
İsterse, duyarsa mesela bağlanabilir, konuşabilir.
ya Hilmi Başkanı çok eski tanıyorum, arkadaşım benim.
Doğrudur.
Yani yüzleşiriz, problem değil. Kimlere yaptırdıklarını da söyleriz. Her belediye personeline en az 3 tane seçmen getireceksiniz diye talimat.